Herkese merhaba. Bugün çok sevdiğim bir arkadaşım, bir dostumla beraberim. Sevgili Tamer. Hoş geldin Tamer.
Merhaba Filizciğim, hoş bulduk.
Bizim arkadaşlığımız yine o İstanbul'daki meşhur eğitime <laughs> dayanıyor.
Ne eğitimmiş değil mi? <laughs>
Evet, yani o gerçekten çok keyifliydi. Hala anıyorum onu, işte sevgili dost Rıza, İlke, onlarla da podcast çektim. Ve hep diyordum ki Tamer ne zaman çekeceğiz? Sen de hep bana diyordun ki Fila-, Filizciğim biraz vakti var, biraz dur diye. Ve en sonunda, e, karşılıklıyız.
Evet.
Buradasın, hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk.
E, biraz kendinden bahseder misin Tamer?
Ya Filizciğim, öncelikle bu podcast kanalını ilk günden beri severek ve çok şey öğrenerek takip ediyorum. Özellikle Endüstri dört sıfır dijitalleşme konularında birçok yeni kavramla tanışmama neden oldun. Teşekkür ederim.
Ay çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben bugün, e, burada pozitif psikoloji uzmanı ve profesyonel koç kimliklerimle sana konuk oluyorum.
Hı hı.
Bu çerçevede de geleceğini planlamak isteyen lise öğrencilerinden iş yaşamında kariyerini gözden geçirmek isteyen iş insanlarına ve hatta sonrasında emeklilik yaşamını planlamak isteyenlere kadar farklı profillerdeki bireylere koçluk yapıyorum. Ama biraz daha öncesine gidecek olursak ben Bilkent Üniversitesi İşletme Eğitimi sonrasında ağırlıklı dış ticaret olmak üzere farklı iş girişimlerinde bulundum. yirmi beş yıllık bir iş tecrübem var ve halen de yönetici ortak pozisyonuyla dış ticaret yapmaya devam ediyorum. Bununla birlikte iki bin bir yılından beri devam eden bir Aikido yaşamım var ve siyah kemer dördüncü dan dereceli Aikido eğitmeniyim. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü pozitif psikolojiyi çalışırken Aikido ile benzeyen pek çok yönünü gördüm ve hatta ödevlerimden birini de bir pozitif psikoloji müdahalesi olarak Aikido başlığında yapmıştım.
Aa, harika. Peki bu, e, iki bin on altıda İstanbul'daki eğitimde, e, sanırım bu uygulamalı pozitif psikoloji ile ilgili programa başlamış mıydın, başlayacak mıydın? E, yanlış mı hatırlıyorum? E, öyle mi?
Niyet etmiştim.
O, o zaman konuşmuştuk ya, e, tam bir yaşam boyu öğrencisin aslında.
<laughs> Evet.
O nedenle de birazcık sana hayranlığım var galiba. O yani o eğitimde de konuşurken hep böyle işte yaşam boyu öğren, yani şu an adını böyle koyuyoruz ama o zaman da bunları konuşuyorduk.
Çok teşekkür ederim.
Kendimizi geliştirmek için, kendimizi tanımak için daha fazla neler yapabiliriz diye. Zaten oradaki eğitimde birlikte olmamızın da ortak amacı buymuş demek ki.
Hı.
Ve ben hani her iletişimimiz hiç kopmadı ve her seferinde senin ye-, yeniden bir şey koyduğunu görüyorum ve takip ediyorum. Tam bir yaşam boyu öğrenen olarak da aslında bir konuğumsun. O yüzden bu uygulamalı pozitif psikoloji nasıl başladı? Bu program nasıl bir program? Ve bunun, e, uygulamalı kısmı dediğimiz şey ne?
Hani bize biraz bunlardan bahseder misin?
Ya aslında kırklı yaşlarımın başında insan kaynakları uzmanı olan yakın bir arkadaşım bana koçluktan bahsetti ve bu benim için bir dönüm noktası oldu. Hemen gittim iki bin on dört yılında ilk eğitimlerimi aldım ve koçluk yapmaya başladım. Aldığım koçluk eğitimleri dünyada kabul görmüş iyi eğitimlerdi ama ben işin biraz daha böyle akademik tarafını görmek istiyordum. Bilimsel arka planını merak ediyordum. Çünkü bunu bir meslek olarak, meslek olarak yapmak için bu eğitimleri aldığımı düşünüyordum. O nedenle de bu koçluğun bilimsel altyapısına olan merakım beni bir İngiliz üniversitesi olan University of East London'daki bir yüksek lisans programına yöneltti. Uygulamalı Pozitif Psikoloji ve Koçluk Psikolojisi adındaki bu program tezdi ve üç yıl süren bir programdı. Geçen sene bitirdim. O yüzden de bugüne kadar konuğun olamadım çünkü yüksek lisansla <laughs> meşguldüm. <laughs> Ve bu deneyimim sayesinde hem profesyonel koçluğun farklı psikolojik yaklaşımlardan nasıl faydalandığını gördüm. Hem de pozitif psikoloji akademik bir ortamda çalışma fırsatı yakaladım.
Harikasın ya. E, peki şunu soracağım. Biz yaşam boyu öğrenmede kişisel learning management sistem deriz. Yani bu koçluk eğitimi bir arkadaşının tavsiyesiyle olmuş ama daha da derine gitme isteği tamamen sana bağlı bir şey mi? Ve bu yüksek lisansı nasıl buldun? Yani bizi dinleyenlere de harika bir örnek olacak gibi sanki. Biraz ondan bahseder misin?
Evet, dediğim gibi aslında aldığım eğitimler gayet iyi eğitimlerdi ama benim böyle bir merakım var. Yani bunlar ne kadar bilimsel ve ne kadar e, psikolojiyle e, alakalı.
Hı hı.
Sonuçta insanla e, çalışıyoruz koçluk yaparken. Dolayısıyla psikolojiyle ne kadar alakalı ve nereden besleniyor? Kökeninin pozitif psikoloji olduğunu biliyorum ama başka psikolojik yaklaşımlar var ve bunlardan nasıl e, etkilendiğini ve nasıl e, aktif hale geldiğini, pratiğe döküldüğünü merak ettim.
Hı hı.
Tahminimden e, daha fazla zorlandım. Bunu itiraf etmek istiyorum. <laughs> yirmi beş yıl sonra tekrar öğrenci olmak, tekrar İngilizce eğitim yapmak. Bir de çok şey değişmiş. Yani dijitalleşme diyoruz ya, bu dijitalleşmeyle gerçekten çok şey değişmiş eğitim alanında da.
Hı hı.
Ben çok e, tatmin olarak bitirdim e, yüksek lisansı ve e, ilgilenen herkese tavsiye ederim.
Çok önemli. Hani kendi ihtiyacını belirleyip kendi isteğinle gittiğin için çok zor olsa da bunu sonuna kadar götürebilmiş oldun. Bu çok değerli ve çok kıymetli. Teşekkür ederim. Peki bu pis-, pozitif psikolojiyi bilimsel olarak pandemi sürecinde nasıl faydalanabiliriz? Hayatımıza nasıl bir, e, katkı sağladı? Ya da pozitif psikolojiyi biraz daha mı açmak gerekiyor? Topu atayım sana.
Ya istersen, evet istersen biraz pozitif psikolojiyi konuşalım, ondan sonra bu pandemi dönemine gelelim.
<laughs> Okey, okey.
Ama öncesinde de psikolojinin tanımına bir bakalım.
Olur.
Nedir?
Psikoloji duygu, düşünce ve davranışları sistematik olarak inceleyen bir bilim dalı olarak geçiyor ve uğraş alanında büyük ölçüde normal dışı davranışlar ve ruh sağlığı bozuklukları, yani hastalık modeli üzerine kurulmuş.
Hı hı.
Patoloji ve hastalıklara odaklandığı için de ortaya çıkışından itibaren, yani yüz yıl aşkın bir süredir doğal olarak şu soruya odaklanıyor. İnsanda sorun ne? Zayıf olan, eksik olan ne? What's wrong with the people demişler. Ve daha sonra sahneye Martin Seligman çıkıyor. Amerikan Psikoloji Birliği'nin de başkanlığını yapmış bir psikoloji profesörü. E, hümanist psikologların çalışmalarını yıllarca test ettikten sonra Seligman ve arkadaşları soruyu değiştiriyorlar. İnsanda güçlü olan, iyi olan, çalışan, işe yarayan nedir? What's right with the people diyorlar ve psikolojinin hem odağını hem de dilini değiştiriyorlar. İyi ki de değiştiriyorlar. Çünkü baktığımızda son otuz yılda yayınlanan e, makalelere bakıyoruz, akademik makalelere. İşte ruh, ruhsal rahatsızlıklar, depresyon, kaygı bozuklukları ile ilgili yüz binlerce akademik çalışma var. Ama iyimserlik, mutluluk, umut gibi konularla ilgili on bini bile bulmuyor yapılan çalışmalar. Dolayısıyla bu yüzden de psikologlar hastalık hakkında, sağlık hakkında bildiklerinden çok daha fazlasını biliyorlardı. Ve bu hastalık ve sağlık kavramlarını da biraz konuşalım isterim. Yani normalde şöyle düşünürüz değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ya hastasın ya sağlıklısın. Hastaysan sağlıklı değilsin. Sağlıklıysan da hasta değilsin. Ama çalışmalar bunun böyle olmadığını gösteriyor. Yani bunlar birbirinden bağımsız kavramlar ve birlikte deneyimlenebiliyor. Yani hem hastalığa dair şeyleri deneyimlerken, işte panik atak, depresyon, uyku bozukluğu yaşarken aynı zamanda iyi oluşa dair şeyleri de deneyimlemek mümkün. O yüzden de pozitif psikoloji şunu öneriyor. Hastalığın olmaması demek tam anlamıyla sağlıklı olmak demek değil. Hastalığı ortadan kaldırmak, sağlıklı, başarılı, yetkinlikleri olan, güçlü yönlerinin farkında, yaşam işlevlerini en iyi şekilde yerine getirebilen bireyler çıkarmıyor ortaya. Ve hatta Martin Seligman'ın çok güzel bir metaforu var. Diyor ki klinik psikoloji bahçedeki yabani otların temizlenmesiyle, pozitif psikoloji ise temizlenmiş, yabani otlardan arındırılmış bir bahçede çiçek yetiştirmeye benziyor.
Hı hı.
O yüzden de ciddi şekilde önleyicilik tarafı var. Ee, ve hani şu ana kadar kitabi bir tanım yapmadık.
Hı hı.
Yapmak gerekirse de ortalama bir insanın, yani ruh sağlığında bir bozukluk olmayan insanın güçlü yönlerini, erdemlerini araştıran bilim dalı pozitif psikoloji. İnsanda iyi olan, işe yarayan, güçlü şeylere odaklanıyor.
Hı.
Hı hı, hı hı.
ve öznel psikolojik iyi oluşu geliştirmeye çalışıyor. Dediğin gibi özetle bilimsel olarak iyi yaşamı inceliyor. Ve konu olarak da e, mutluluk diyoruz ama aslında bilimsel tabiriyle esenlik, e, iyi oluş kavramlarını, güçlü yönleri, yaşam doyumu, umut, iyimserlik, akış, insan potansiyeli, şükretme, karşılıksız iyilik, öz şefkat, affetme ve psikolojik sermaye gibi e, konuları çalışıyor.
Hı hı. Sen bunları anlatırken, e, çok kültürel bir yapısı olduğu hissine, e, kapıldım bu-, bunun. Nereden kapıldım? Hani sağlık dediğimiz, yani yaşlılık kavramı bile Google'a, e, İngilizce yaşlılık yazdığında mutlu yaşlılar çıkıyor. Türkçe olarak yaşlılık yazdığında işte, e, A T M makinesinin önünde eğilmiş, çökmüş, <laughs> hayattan böyle mutsuz olmuş bir kitle görünüyor.
<laughs>
Bunu da n-, nereye bağlayacağım? Genellikle koçluk ihtiyacı, e, olumsuz bir olayla karşılaştığında insanların o zaman ortaya çıkıyor ve bana koçluk yap diyor. Ama aslında bizim yapmamız gereken hani hayattaki tatmin, uyum, mutluluktan bahsettin ya az önce. Aslında koçluk bir sorunu çözmek için değil.
Evet.
Hayatı daha kaliteli, daha ideallere bağlı, daha mutlu ve haz dolu yaşamak için belki de yapılması gerekiyor. Bu söylediğini bu Türkiye'deki bir kültürel bir ortamda sanki biraz daha zor gibi geldi. Ne diyorsun? Katılıyor musun bana?
Haklısın, haklısın. Bu önleyicilik kavramı maalesef gereken değeri bulmuyor.
Evet.
Dış ticaret işimden bahsettim ya. Ben bundan altı yedi sene önce Çin'e gittiğimde tesadüfen o sefer o seferinde iç bölgelere e, gitmiştim ve iç bölgelerde daha geleneksel böyle e, Çinli doktorları görme şansım oldu. Ve orada öğrendim ki insanlar hasta olduğunda doktora gitmiyor. Sağlıklıyken doktora gidiyor ve geleneksel Çin tıbbını kullanan doktorlar da hasta olmasınlar diye insanlara bakıyorlar. As, aslında yani pozitif psikolojiyle direkt birebir.
Bağlı.
Çünkü e, bilimsel olarak kanıtlanmış ki bu pozitif psikoloji müdahaleleri kullanıldığında, pozitif psikoloji kavramları hayata geçirildiğinde ruhsal sağlık sorunlarını yaşama ihtimali ciddi şekilde düşüyor.
Peki bu uygulamalı dediğin kısmında ne var?
Uygulamalı dediğimiz aslında e, müdahaleler.
Hmm.
Yani pozitif psikoloji müdahaleleri. Müdahale diyoruz çünkü bir şeye müdahale edip onu değiştiriyorsun. Neyi, neyi değiştiriyoruz? Olumlu duygu, düşünce, davranışları arttırmayı e, amaçlıyoruz ve kişinin isteyerek yaptığı etkinlikler bunlar. Zor zamanlarda daha kolay atlatmayı e, amaçlıyor ve ortaya pozitif sonuçlar çıkaran bilimsel temelli uygulamalar bunlar. Bu bilimsel temelli kısmını özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü bu müdahaleler bazen kişisel gelişim egzersizleri gibi görünmekle birlikte bunların doğruluğunu kanıtlayan binlerce bilimsel çalışma var. Böyle birkaç tane örnek verecek olursak, Mesela birisi karakterin güçlü yönlerini ortaya çıkarıp bunları yaşamda daha fazla kullanmayı ve bu sayede daha başarılı, daha mutlu olmayı sağlayan güçlü yönler yaklaşımı. Bir diğeri kişinin yaşamını gözden geçirmesini, sorgulamasını ve önceliklerini belirlemesini sağlayan ideal ben müdahalesi ve yaşama olumlu açılardan bakmayı sağlayan, daha önce farkında olmadığımız veya hak ettiği değeri vermediğimiz yaşamın iyi yanlarını görmeyi sağlayan şükretme egzersizleri. Metafiziksel bir kavram gibi görünmekle birlikte bu şükretme kavramı bireylerin ve toplumların gelişip ser-, serpilmesinde, e, acayip önemli bir kavram. Ve pozitif psikolojide hakkında en fazla araştırma, e, yapılan, onaylanmış uygulamalardan bir tanesi.
Süpersin. O kadar teşekkür ederim ki biz çünkü bir arkadaşım, sosyolog bir arkadaşımla kişisel gelişimin de temellerinin aslında bilimsel temellere dayandığını açıklayan biraz toplum bilimci yanımızla e, konuşmuştuk.
Hı.
Gerçekten şu kişisel gelişimin böyle olumsuz o anlayışlarından çıkması da çok büyük isteklerimden bir tanesi hakikaten. O yüzden çok güzel bir örnek oldu. Çok teşekkür ederim e, bu açıklamalar için.
Hı. <laughs> Ben teşekkür ederim. Ee, peki bunları nasıl kullanıyoruz, e, liderlik çalışmalarında, kurumsal, bireysel danış-, danışmanlıklarda?
Evet.
Ee, buna özellikle hazırlandım, bunu söylemek istiyorum. Çünkü ilk günden beri sen ne diyorsun? Dijitalleşme ile yeni bir döneme giriyoruz ve bu dönemde yeni becerilere, yetkinliklere ihtiyacımız var diyorsun ya. Ben de dijitalleşen dünyada pozitif psikolojinin iş yapış şekillerine nasıl katkı sağlayabileceğini düşündüm ve iki tane temel beceri önermek istedim. Birincisi, güçlü olanı, iyi olanı, işe yarayanı bul ve harekete geçir. İkincisi, pozitiviteyi yani olumluluğu arttırabil ve bu artışı da gelişimin, değişimin yakıtı yap. Gelişim ve değişim için kullanabilme becerisine sahip ol. Ve bunlar öğrenilebilir beceriler. Biraz odak değişimi ve biraz zihniyet değişimi gerekiyor. Zihniyet değişimi gerekiyor çünkü insanoğlu doğası gereği hep soruna, probleme, negatife, işe yaramayana odaklanmaya alışmış. Ve bunlar aslında kötü bir şey de değil çünkü hayatımız boyunca bizi hayatta tutan şeyler. Sorun şu ki Filizciğim, abartmışız. Yani bizi hayatta tutan bu negatifi, zayıfa odaklanmayı abartmışız ve bu sefer de bizim harekete geçmemizi, gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarmamızı engellemiş. Yaşam işlevlerimizi, fonksiyonlarımızı en iyi şekilde yerine getirmemizin önünde engel olmuş. Ve burada yani hep bireylerden bahsediyormuşuz gibi algılanmasın. Aslında kurumlardan da bahsediyoruz. Pozitif psikolojinin en önemli gelişim alanlarından, en fazla fayda sağlayacağımız yerlerden birisi de iş ortamları. Ve orada da ne öneriyor biliyor musun? Pozitif iş ortamlarını öneriyor. Ve burada sadece çalışanın mutluluğu değil, sadece çalışanın performansı verimliliği değil, Mutlu çalışanlar, verimli çalışanlar ve mutlu, verimli kurumlar, şirketler. Slogan bu ve bunun için de yine önerileri var, kurumsal uygulamaları var.
Hı hı.
Muhtemelen duymuşsundur. En, en bilinenlerinden birisi Appreciative Inquiry diye geçiyor. Türkçe'de olumlunun kıymetini bilerek sorgulama yapmak. Ben kendimden de biliyorum. Uzun yıllardır iş hayatının içindeyim ve genelde hep ne yaparız? Şirkette, kurumda ters giden şeylere odaklanırız, değil mi?
Evet.
Hep, hep organizasyonun zayıf yönlerini geliştirmeye çalışırız. İşte bu yaklaşımda diyor ki ya bir dakika, tamam, tamam eyvallah o var ama bu şirkette iyi giden ne var? Bu şirketin güçlü yönleri neler? Peki bunları bulsak, kurumun verimliliği için kullansak, rekabette itici güç yapsak, hatta belki bunlar ters giden şeylerin düzelmesine de neden olabilir. Biri bu, diğeri de aktif yapıcı cevaplama diye adlandırdığımız iş yerinde pozitif lisan kullanımını öneren, pozitif iletişim kanalları yaratarak çalışan bağlılığını ve kurumun performansını arttırmayı hedefleyen bir yaklaşım. Yani özetleyecek olursak güçlü yönlere odaklanmak ve pozitiviteyi arttırmak öğrenmemiz gereken önemli e, beceriler. Çünkü gelişimi, performansı ve esenliğimizi, mutluluğumuzu etkileyecek beceriler bunlar.
Tamer, ağzına sağlık. O kadar kalpten katılıyorum ki böyle, e, sen konuşurken araya girmemek için kendimi çok zor tutuyorum. <laughs> Hakikaten hani güçlü yönlere odaklanmak, e, dedin ya, her kurumla çalışırken de ben SWOT'la başlarım. Her kişiyle çalışırken de SWOT'la başlarım. Orada öncelikle güçlü yönlerin tekrar farkına varmamız gerektiğini düşünürüm. E, çünkü dediğin gibi hep problem çözmeyi deyince hep probleme odaklanma olarak anlaşıldığı için sanırım oralarda kilitlenip kalmışız. Yani sen ne de iyisin dediğinde insan şöyle bir duruyor. Koçluklarda da bu karşımıza çıkar.
Hı hı.
Ama ne de kötüsün dediğinde sayar. Bu da bu da bu da şöyle kötüyüm böyle kötüyüm. Neden? Çünkü sürekli öyle bir ortamdayız galiba. <laughs> Güçlü yönlerimizi görmemeye çalışıyoruz zannedersem.
E Filizciğim bir e, hemen gidelim lis, ilkokul, ortaokul çağlarımıza, veli toplantılarını hatırlayalım.
Evet.
Nasıldı?
Aynen.
Hep öğretmenler der ki sizin çocuğun şu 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 dersleri zayıf, bunları ders aldırmak lazım. Tamam peki eyvallah, zayıfı yönetelim ama güçlü olduklarımızı niye konuşmuyoruz?
Kesinlikle. Evet.
Değil mi?
Aynen. Yani anlayış değişikliği bu. O yüzden bu, e, pozitif psikolojinin gerçekten çok daha yaygınlaşması lazım. E, Her alanda, doğru muyum? Yani tüm öğretmenler, tüm kamu çalışanları, tüm şirketlerdeki yöneticiler ya da çalışanlar, illa yönetici pozisyonu olması bilmiyorum gerekiyor mu? Ne dersin?
Yani bence bu e, sadece yöneticilik değil, hayattaki bütün rollerimizde önemli.
Evet.
Biraz önce sohbet ettik. İşte benim bir buçuk yaşında bir kızım var ve e, yani onu gözlemlerken gayri ihtiyari birçok zaman hep olumsuza, negatife, yapamadıklarına odaklandığımı fark ediyorum.
Evet.
Hemen toparlıyorum kendimi ve diyorum bir dakika, yapabildikleri neler?
Evet.
Tabii ki e, zayıfı yöneteceğiz. E, ama diğer taraftan da bu bir işte e, öğrenilmesi gereken beceri bence. Yöneticinin yöneticilik becerileri e, için, e, bir ebeveynin e, çocuğuyla ilişkileri için ve daha işte genel anlamda da hayat için çok önemli bir beceri olduğunu düşünüyorum ve bu yüksek lisans sonrasında ben kendime bunu misyon edindim. Elimden geldiği kadar da pozitif psikolojiyi anlatmak ve kendi yaşamıma da yaymak e, istiyorum.
Süper. A- Ağzına sağlık. Benim için en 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 önemli olan şey bunun öğrenilebilir olduğu vurgun oldu.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Yani eğer niyetimizi ortaya koyarsak hepimiz e, bu süreçte ilerleyebiliriz. Hem kendimize hem dünyaya hem yaşama fayda sunarız gibi e, düşünüyorum.
Evet.
O zaman e, pandemi sürecini atlamayalım. O, <laughs> orada çünkü özellikle sana sormak istiyorum, vurgulamak istiyorum.
<laughs>
Yani çıkabildik mi, çıkamadık mı? Bu anlattıklarından nasıl faydalanacağız orada? O, o kısmı anlat bakalım.
Ya ben de açıkçası bu pozitif psikoloji ve pandemi konusunu uzun zamandır düşünüyordum. Neyse ki e, bundan bir ay önce e, pozitif psikolojinin kurucusu Martin Seligman'ın bir podcast'ini yakaladım.
Ah.
Amerikan Psikoloji Birliği için yayınladığı bir podcast ve orada harika anlatıyor. Bence sorumuzun cevabı olacak. Şimdi well-being dediğimiz, yani işte esenlik, iyi oluş veya genel anlamda mutluluk diye bildiğimiz kavram pozitif psikolojinin temel kavramlarından birisi. Ama bu esenliği konuşurken de bunun farklı türleri olduğunu ve bunların arasında da nüanslar, ince ayrımlar olduğunu belirtmek lazım. Mesela böyle baktığında pozitif duygulanım ile iyimserliği ayrı değerlendirmek lazım. Mesela gülmek, neşeli olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak, bunlar pozitif duygulanım. Hislerle alaka, hislerle ve duygularla alakalı şeyler bunlar. Ama iyimserlik, geleceğe dönük iyimser beklentiler içinde olmak, Filizciğim bu bir duygu değil.
Geleceğe dönük bir biliş durumu. İkisi de olumlu. İkisinin de farklı olumlu etkileri var. Esenlik kavramının önemli parçaları ama farklı şeyler. Özellikle de bir hastalık ile ilişkilendirdiğimizde çok farklı kavramlar olduğunu daha net görüyoruz. Bir bilim insanı Sheldon Cohen Amerika'da bir araştırma yapmış. Ciddi sayıda katılımcıyla yapılan bir araştırma bu. Ve önce katılımcılara iyimserlik, neşelilik hali, negatif duygulanım, pozitif duygulanım testleri yapmış. Sonra ne yapmış biliyor musun? Burunlarına grip virüsü yerleştirmiş. Covid, Covid gibi grip virüsünü yerleştirmiş. Ve onları iki hafta boyunca izole etmiş. İki hafta sonra da kim hastalığı ne kadar hafif ve ne kadar çabuk atlatmış bunlara bakmış ve test sonuçlarıyla ilişkilendirmiş. Sonuçlar ne çıkmış biliyor musun? Bir kere Martin Seligman için tam bir şok olmuş. Çünkü adam hayatını öğrenilmiş e, iyimserliğe e, adamış. Böyle bir işte adamın e, beklentisi iyimserliğin çok işe yarayacağı yönünde. İyimser bir insan olup olmamanın virüsü ne kadar çabuk ve hafif atlattığınla hiçbir alakası yok. Ama neşeli, güler yüzlü, şen şakrak olanlar, yani genel olarak pozitif kişilik yapısına sahip insanlar virüsü daha çabuk ve daha hafif atlatıyorlar. Ve bunu test ederken de Bunu test ederken de sadece katılımcıların virüsle ilgili şikayetlerini falan değil, yani bildiğin salya sümük miktarını test etmişler, ölçmüşler. O yüzden de Seligman diyor ki ya evet maske, mesafe, hijyen bunlar çok önemli ama bununla birlikte neşeli olmak, dans etmek, şarkı söylemek, sevdiğin insanlarla vakit geçirmek, sana iyi hissettiren, sevdiğin faaliyetleri gerçekleştirmek önleyici, koruyucu etken. Bir diğer taraftan bu işin bir tarafı, e, bu pandemi bitip geçmeyecek mi? Bitecek tabii ki. İşte o zaman da iyimserlik, umutlu olmak gibi özellikler, kavramlar ortaya çıkıyor. Ve kim daha kolay toparlıyor? Kendine, ailesine, şirketine, kurumuna kim daha iyi liderlik yapıyor? Kim daha verimli çalışıyor? Kim daha kaliteli bir şekilde yaşıyor? İşte onlar da geleceğe dönük iyi beklentileri olan insanlar, umutlu insanlar ve iyimserlik pandemi sonrası döneme adaptasyonu ciddi ölçüde kolaylaştırıyor ve hızlandırıyor.
Kaldım böyle bir şey söyleyemiyorum <laughs> farkındaysan. Sen e, anlattıkça altına imza atarım demek geldi. Naçizane tabii bu hani yanlış anlama ama galiba ben böyle başardım birçok şeyi. E, bu duygularla başardım kendi hayatımdaki birçok şeyi. Belki pandemiden çıktığımızı farz edersek belki bu duygularla çıktım.
<clears throat>
Ya beni o kadar derinleştirdin ki böyle, böyle bir konuşma yapmak durumunda kaldım. Kusura bakma. Ee, <laughs>
Hı, hiç kusura bakma. Teşekkürler paylaşımın için.
Bu podcast'i çok yüksek ihtimalle üç dört defa dinleyeceğim. Ee, muhtemelen dinleyicilerimiz de bir dakika <laughs> falan dipnot almaya başlayacaklar.
Hı.
<laughs> Bayağı bir ders niteliğinde bir şey oldu. Var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Ben teşekkür ediyorum, ee, beni konuk ettiğin için ve pozitif psikolojiyi e, daha geniş kitlelerle paylaşabilme imkanı verdiğin için.
Ee, çok teşekkür ederim. Uzun yıllardır hadi yapalım, hadi yapalım dedik. iki bin yirmi bir dört Mart'ta bunu gerçekleştirmiş olduk.
Harika. <laughs> En sonunda oldu.
Değer, <laughs> aynen. <laughs> Uzun yıllardır seni bekliyordum. Çok teşekkür ederim değerli vaktin için. Tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Sağ ol.